Ukrayna- Rusya Savaşı ile Suriye Savaşı hep karşılaştırılıyor. Uzun bir zamandan beri Ukraynalılar Suriyeliler gibi kaçmadı. Ukraynalılar ülkesi için savaştı. Ukraynalılardan sadece kadınları ülkeden çıkıp erkeklere kaldı gibi cümleler dolaşıyor etrafımızda. Fakat istatistiklere ve sahada yaşananlara bakıldığında bu iki savaş arasında epey farklılıklar olduğu net bir şekilde görülüyor. Gelin işin aslını öğrenelim. İlk önce yerinden edilenlerin sayısıyla başlayalım. Birleşmiş Milletler'in istatistiklerine göre Ukrayna'da yerinden edilenlerin sayısı iki bin yirmi iki Şubat ayında başlayan savaştan tam bir yıl sonra sekiz milyonu aştı. Aynı istatistikler iki bin on beş yılına kadar, yani Beşşar Esed'in Suriyelilere karşı başlattığı savaştan dört yıl sonra yerinden edilen Suriyelilerin sayısının sadece dört milyon olduğunu gösterdi. Yani bu rakam şu anlama geliyor. Suriye halkı yıllarca ülkesinden çıkmamak için mücadele verdi ve bu mücadeleyi sürdürüyor. Oysa ki Ukrayna'daki vatandaşlar devleti ve hükümetiyle birlikte omuz omuza savaşıyor. Onlar da halkı Rusya'nın zulmünden koruyor. Sözün özü, Ukrayna-Rusya savaşı tarafları tamamen belli olan bir savaş. Her iki tarafta belirli hedefler ve amaçlar doğrultusunda savaşıyor. Ukrayna ordusu kendisine ait askeri teçhizatlarla ülkesini savunuyor. Suriye'deki savaşınsa iki taraflı bir savaş olmadığı biliniyor. Bir tarafta özgürlük isteyen silahsız bir halk, diğer tarafta da halkını susturmak için kullanmadığı silah kalmayan bir hükümet. Detaylara daha fazla girmek istemiyoruz çünkü biliyoruz ki Esed rejimi milisleri tarafından zorla kaçırılan, tutuklanan, katledilen ve zindanlarda çürütülen on binlerce kişi var. Savaşların çıkış nedenlerine baktığımız zaman Ukrayna-Rusya Savaşı'nın Rusya'nın Kırım'ı ilhak etmesi ve Ukrayna'nın doğusunda Rus yanlısı ayrılıkçı hareketler sebebiyle başladığını görürüz. Ancak Suriye Savaşı iki bin on bir yılında Esed rejimine karşı gerçekleştirilen barışçıl protestolar nedeniyle başladı ve daha sonra silahlı çatışmalara dönüştü. Ukrayna-Rusya Savaşı ve Suriye Savaşı arasında askeri teçhizat açısından da büyük farklar var. Ukrayna ordusuna ait tank savar füzeleri, topçu ve obüsler, hava araçları bulunuyor.
Diğer yandan Esed rejimi milislerine karşı savaşan muhalifler yalnızca hafif silahlara sahip ki bu silahları Esed rejimi milislerinin mevzilerine saldırarak ele geçirdiler. Ne uçakları ne de tankları var. Günümüzde yaşanan savaşların ve krizlerin hiçbirini Suriye Savaşı ve Suriye halkının yaşadıklarıyla kıyaslayamayız. Peki bu bilgileri edindikten sonra hala bu iki savaşı kıyaslamayı düşünüyor musunuz?